Fazla kilolarınız yüzünden sıkıntı mı çekiyorsunuz? Pahalı aletler size sıkıntı mı veriyor? Çok ağır mı geliyor? Onları koyacak yer mi bulamıyorsunuz? İşte size çözüm. Shakirt Fitness. Fitness. Shakirt Fitness otururken, yatarken, hoplarken, ders çalışırken, tuvalet ihtiyacınızı giderirken kullanabilirsiniz. Shakirt Fitness. Shakirt Fitness alana aynı zamanda on beş dakika içinde arayana bir acur, bir kitap, bir tarak, bir toka, düşen toka ve yanında bir bardak hediye ediyoruz. Shakirt Fitness. Önce Shakirt Fitness kullanmadan önce böyleydi.
Önce.
Shakirt Fitness'ı kullandı. Sonra tığ gibi delikanlı oldu.